Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bilmecelerden sonra biraz da tekerlemelerle devam etmek istedim. Öncelikle tekerlemeyi sizin için söylüyorum. Ben bitirdiğimde siz de tekerlemeyi tekrar etmeye çalışabilirsiniz. Yeğenimle de tekerlemeyi söylemeyi denedik ve gerçekten çok eğlendik. Siz de aileniz ve arkadaşlarınızla tekerlemeleri söylemeyi deneyip güzel vakit geçirebilirsiniz. İyi eğlenceler. Götür küpü dök küpü getir küpü dök küpü.
Götür küpü dök küpü getir küpü dök küpü götür küpü dök küpü. Ay getir küpü dök küpü götür küpü dök küpü getir küpü dök küpü.
Gül dibi bülbül dili gibi.
Gül dibi bülbül dili gibi, gül dibi bülbül dili gibi, gül dibi bülbül dili gibi.
Kırk kantar kırkar kırkar kantar tartar.
Kırk kantar kırkar kırkar kantar tartar.
Kırk küp kırkının da kulpu kırık küp.
Kırk küp kırkının da kulpu kırık küp. Kırk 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 küp kırkının da kulpu kırık küp. Kırk küp kırkının da kulpu kırık küp.
Sudan çıktı iki su şadısı, biri erkek su şadısı, biri dişi su şadısı.
Çıktı iki su şişesi. Birisi erkek su şişesi, birisi su. Sudan çıktı iki su şadısı. Biri erkek su şadısı, birisi dişi su şadısı. Sudan çıktı iki su şadısı. Biri erkek su şadısı, biri dişi su şadısı.
Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.